Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda O G M Materyal, hop gözüksün şöyle, O G M Materyal dokuzuncu sınıf fizik, e, hareket ve kuvvet test üçü çözeceğiz. Hemen M E B yetkililerine teşekkür ediyoruz. M E B Mobil Soru Bankası bizler için hazırladıkları için. Sevgili arkadaşlar, e, konu anlatımları için M E B kazanım kavrama testlerine mutlaka bakınız. dokuzuncu sınıf fizik oynatma listesinin altında yayınlıyorum ben o videoları. Orada çok detaylı konu anlatımlarım var. Burada daha çok soru çözümlerine ağırlık vereceğiz. Diyor ki sürtünmesiz düzlem üzerinde duran M kütleli cisimler şekildeki verilen kuvvetlerin etkisindedir. Doğu ve batı yönlerinde. Buna göre hangi cismi cisimler batı yönünde hareket eder? Bakalım arkadaşlar. Batı yönünde, batı yönünde hareket edenleri bulmaya çalışacağım. elli ile çekilmiş, onla çekilmiş Newton'la. Sürtünmesiz de bir düzlem. Kim kazanır arkadaşlar? Batı yönü kazanır. Birinci e, cismim sola doğru, yani batıya doğru hareket eder. Avrupa Birliği'ne doğru. Evet. İkinciye bakıyorum. İkincide sevgili arkadaşlar doğu yönündeki kuvvet daha fazla. F net burada ne kadar? on Newton. Nereye doğru? Doğuya doğru. Üçüncüye bakıyorum. Yani seni alamadım. Üçüncüye bakıyorum. Arkadaşlar elli Newton toplamda batıya var. on Newton sağa var. F net burada ne sevgili arkadaşlar? elli eksi ondan kırk Newton hop batıya doğru. Bu arkadaş da batıymış. bir ve üç batıya doğru yol alırmış. O zaman ne diyoruz? Buna E diyoruz. iki ile devam ediyoruz. Evet. Doğu batı löp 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 löp. Sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan X e, cismine bir iki üç durumlarından hangilerinden etki eden net kuvvet doğu yönünde on Newton'dur? Bakalım arkadaşlar. F bir net'e bakalım. F bir net. Ee, doğuya doğru otuz var. Batıya doğru otuz var. otuz eksi otuz sıfır. F iki net'e bakalım arkadaşlar. F ikinin netine. Sola doğru altmış, şey altmış batıya doğru, doğuya doğru yetmiş. yetmiş eksi altmıştan on Newton nereye doğru dedik sevgili arkadaşlar? Doğuya doğru dedik. Evet, doğuya doğru demişti. Bu kazandı. F üç nete bakalım. F üç nette kırk Newton değil mi? kırk Newton e, batıya doğru, otuz beş Newton doğuya doğru, beş Newton batıya doğru oldu ki bunları alamadık. F iki sadece ve sadece iki oldu arkadaşlar. Doğuya doğru. Diğerlerini de görmüş olduk. Bu arkadaş yerinde duruyor. Hiç kuvvet uygulamasan da aynı şey. Boşu boşuna otuz ve buradaki çekenler boşu boşuna yoruluyor. Hiçbir hareket üretmiyorlar.
üç ile devam ediyorum. Sürtünmenin önemsenmediği yatay düzlemde X cismi şekildeki kuvvetlerin etkisinde beş metre bölü saniyelik ivmeyi kazanıyor. Buna göre cismin kütlesi ne kadardır diyor. Kaç kilodur? Arkadaşlar bizim F eşittir M A diye bir sağlam formülümüz var değil mi? Newton'un ikinci hareket yasası bu asla ve asla kaçmaz. Bütün fizik e, dünyanda seninle beraber gelecek. F eşittir M A. Ama hangi F? F net. Cisme etki eden net kuvvet. Sevgili arkadaşlar bir de cismin hareket yönünde etkiyen kuvvetlere bakmalıyım. Hareket yönüne dik olan kuvvetler asla ve asla dikkate alınmaz. Dik olanlar bak açılı gelseydi bunun bir bileşkesi olurdu, onu alabilirdim. Oysa F bir burada arkadaşlar herhangi bir etkisi yok. Sürtünme önemsenmediği için. Eğer sürtünme önemli olsaydı bu F biri de işin içine katacaktım. Çünkü sürtünmeyi etkileyecekti. Oysa bu on Newton'un harekete sürtünmesiz olduğu için herhangi bir etkisi yok arkadaşlar. F net'i bulalım. F net bakıyorum kırk sağa doğru, on beş sola doğru. Hop kırk eksi on beşten yirmi beş Newton sağa doğru. Hadi bunu da belirtelim madem. Tamam mı? Sağa doğru olduğunu buldum. Çok da önemli değil. Bu şunu söylüyor. Hareket sağa doğru. Arkadaşlar F eşittir M A. Kütle, bir, ya kütleyi soruyor zaten bana. A belli mi yani ivme belli. F belli mi belli. Bak yirmi beş Newton eşittir M çarpı beş. E, M'yi bana söyleyin arkadaşlar. yirmi beş bölü beşten buyur sana beş kilogram. Anlaştık. Hani bizim e, madde ve özelliklerinde M eşittir D çarpı V vardı ya. Onun kadar neredeyse tırnak içinde söylüyorum kutsal bir formüldür bu. M eşittir D V dersin. M'yi D'yi V'yi bulur işlemler yaparsın. F eşittir M A dersin. F netle yoluna devam edersin. Hepsi de bu kadar. Tamam. dört ile devam edelim. En azından şimdilik bu kadar. Daha ilerleyen sınıflarda başka başka şeyler işin içine girebilir. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda X, Y, Z cisimlerine uygulanan kuvvetler şekilde verilmiştir. F kadar, dört F kadar, altı F kadar. Cisimlerin kütleleri de M, iki M ve üç M kadar. Buna göre cisimlerin ivmelerinin büyüklükleri nasıldır? A, X, Y, Z. Hmm. Arkadaşlar F eşittir M A ise A nedir? F bölü M'dir değil mi? Güzel. Ee, A X'e bakalım. X'in e, ivmesine F bölü M'dir. F bölü M. Güzel. Gelin A, Y'ye bakalım. Y'nin ivmesine. Kuvvet bölü kütle dört F bölü iki M değil mi? Yani iki tane F bölü M. Güzel.
Bu bu, bu da bu. Arkadaşlar şimdiden gördüm yani. Bak bu arkadaş iki tane F M, bu bir tane F M. F bölü M, F bölü M. A Y büyük oldu. A Z'ye bakalım. İvmesine, Z'nin ivmesine. Yine F bölü M yapacağım. altı F bölü üç M. Ha bu arada sevgili arkadaşlar F bölü M diyorsun ama hocam altı F. Sevgili arkadaşlar burada F diye bahsettiğimiz altı F. Aralarında kıyaslıyorum yani. F dediğimiz kuvvet, öyle söyleyeyim. Kuvvet bölü kütle. Aslında benim böyle söylemem lazım. Haklısınız. Doğrusu odur. E, kuvvet bölü kütle, kuvvet bölü kütle, kuvvet bölü kütle yapıyorum. Kuvvet bu kadar, kütle bu kadar. Bu da bak altı bölü üç, iki tane F bölü M oldu. Buradan neyi gördüm? A Y eşittir A Z'yi gördüm ve bu arkadaşlar da A X'ten fazla. Hatta veyahut da iki tane A X de diyebilirmişim. Eşittir. O, nerede görüyoruz bunu? A X en küçük, A Y, A Z. Evet, C şıkkında görüyoruz. Haydi beş ile devam edelim. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki K cismine şekildeki kuvvetler uygulanıyor. Buna göre cisme etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Arkadaşlar şeklimiz burada. Büyüttüm sizler görün diye. beşinci soru olduğu da gözüksün. Net kuvvetler ne kadar? Ya sevgili arkadaşlar sola doğru seksen Newton var. Sağa doğru da bileşkeyi soruyor sadece. Yönünü falan da sormuyor. Bak on, on beş daha var. yirmi beş Newton var. Ne kadar olur arkadaşlar? seksen eksi yirmi beş kadar olur. beş, hop elli beş Newton sola doğru olur. Bileşke kuvvet dediğimiz şey budur. Büyük olan kazanır tabii ki. elli beş. Küçük olan büyüğü azalttığıyla kalır. Azaltır yani, daha başka bir şey yapamaz. beşe de E dedim. Ha, bak mesela bir cisme böyle kuvvet uygulanıyor. F eşittir M A diye formül yazacağı zaman sen bu elli beşi kullanacaksın. üç tanesinin yaptığı tek şey budur arkadaşlar. Üçünün toplamıyla hareket edersin. altı ile devam ediyorum. Hmm. Bu şekli hemen çizelim çünkü sorunun devamı diğer şey kısımda olacak. Aa, hop. iki V, şurası V, burası üç T, hop hop, T ve iki T. Bunlar da zaman. T ve V. Hop. V'nin yazılışına bakar mısınız? Vektörel olduğu için öyle ha sevgili arkadaşlar, söyleyeyim. Hemen arkadaşın da grafiğini çiziverelim. Böyle yapmış, böyle yapmış, bir de hop böyle yapmış. Anlıyorsunuz değil mi nasıl bir hareket olduğunu? Şimdi so e, E, ifadeleri okuyalım. Yargılardan hangileri doğrudur diyor sevgili arkadaşlar. Soru burada. E, grafik burada. Siz yorumunuzu yapın. Hop, ben de çözüme geçiyorum. Der ki sıfır T aralığında cisim üzerindeki net kuvvet sıfırdır. Allah Allah. Burada hız var, zaman var. Kuvvet ne alaka? Kuvvet şu alaka arkadaşlar. F eşittir M A. Eğer bir kuvvet varsa cisme etkiyen, bir de ivme vardır. İvme demek hızdaki artış ya da azalış demek. Burada hızda bir değişim var mı arkadaşlar? Hayır. O zaman ivme sıfır burada. İvme sıfırsa kuvvet de sıfırdır. Doğru. sıfır T aralığında cisim üzerinde net kuvvet sıfırdır. Etkileyen herhangi bir kuvvet yok. Ya da hani net kuvvet sıfırdır. Belki sağa sola yirmi yirmi çekiyorlar. Güzel. Biri kabul ettim. Bir güzel. İki. T iki T aralığında, yani şu aralıkta hareket yönü ile aynı yönde bir kuvvet etkisindedir. Evet sevgili arkadaşlar, dikkatinizi çekerim. Hızım artıyor. Hızım artıyorsa bir A var demek. Bir ivme var demek. Bir de dikkatinizi çekerim. Hız artarak gidiyor. Artıyor. Hareket yönünün ile aynı yönde bir kuvvet uygulanmış buraya. Bunu da kabul ediyorum. Geldim iki T üç T aralığına. iki T üç T aralığında ivmeli hareket yapar. Hayır hocam, azalıyor. Sevgili arkadaşlar, bu da bir ivmeli hareket. Bak, hızda bir değişim var. Azalıyor. Negatif bir ivme var. Yani ivme azalıyor. Ee, hız azalıyor. Negatif bir ivme var. Hop, burada da bir ivmeli hareket yapıyor benim hareketlim. bire de ikiye de üçe de doğru dedik sevgili arkadaşlar. Hop, onu da E şıkkında görüyoruz. altıya da E dedik. Yolumuza devam ettik. yedi. Sürtünmesiz yatay düzlemde V büyüklüğündeki hızlarla hareket eden özdeş K L M kütlelerine şekildeki kuvvetler etki ediyor. Hmm, bak V, V, V ile hareket ediyor bu arkadaşlar. Aynı hızlarla. Buna göre zamanla hangi cismin hız büyüklükleri değişir? Sevgili arkadaşlar, şu arkadaş bak V büyüklüğüyle devam ediyor. Bir F ile de çekiliyor. Bir kuvvet var. Yani F eşittir M A. Bu arkadaşın e, hızı artar değil mi? Bir kuvvet uygulanıyor çünkü. Öncelikle tabii şunları görün. Önce V hızıyla hareket ediyor. F'ler yok. Hareket ederken bu F'ler yapışıyor, tamam mı? Etkiliyor daha doğrusu. Direkt bununla karşılaşmıyorsun. Önce V hızıyla giden cisimler bunlar, tamam mı? K L M cisimleri V ile gidiyorlar. Bu V ile giderken bir F kuvveti buna etki ediyor. Ne olur? Hızlanır. K hızlanır.
Değişir yani. K'da bir değişiklik var. Ee, ve L'ye gelin. L'de sevgili arkadaşlar buraya doğru F L etmişim. Buraya F L etle. O zaman F net kaç? F net sıfır. F net sıfırsa ivme sıfırdır. Hızda bir değişim olmaz. Sabit hız. Burada sabit hızla hareket var. Güzel. Bunu kabul. E, burada bir ivme yok. Arkadaşlar burada da heh, bak burada da ne oluyor? Arkadaş sola doğru V hızıyla giderken sağa doğru F net'e bak. F net dört F'ten bir F çıkar. üç F çıkar değil mi? Güzel. Bir ivme var sevgili arkadaşlar. İvme var. Hızda bir değişim de var. Ama nasıl bir değişim? Negatif bir değişim. Yani hız azalır. İvmeli bir hareket yapar. <clears throat> Bu durumda ne diyorum? L değil K ve M. K ve M'yi de E'de görüyorum. K ve M ivmeli hareket yapar. sekizle devam ediyorum. sekizinci soruda şöyle diyor bana. <clears throat> Aynı yüzeyde bulunan M kütleli cisimlere etki eden sürtünme kuvvetleri eşittir. Ha. Arkadaşlar sürtünme kuvvetleri bu sefer var. Herkese de eşit miktarda sürtünme kuvveti var. Güzel. Aynı düzlemde oldukları için, kütleleri de aynı olduğu için sürtünme kuvvetleri aynıdır bunların. Hatta dur bakalım bunları da şöyle göstereyim ben. F kadar, M kadar V hızıyla gidiyor. M kadar. Ha, bu arkadaşın ivmesi var. iki metre bölü saniye kare. Demek ki F net bunu çekmiş gidiyor yani. iki F. Üçüncüsünde de sevgili arkadaşlar hep zeminler böyle gösterilir. M kadar üç F ile çekmişiz. Güzel. A'yı soruyor bana. Güzel. Arkadaşlar şimdi M etkiyen sürtünme kuvvetleri şekil birdeki V büyüklüğündeki hızla. Hmm. Arkadaşlar bu arkadaş V ile sabit olarak gidiyormuş. Bak sabit hızla gidiyor. Hızda bir artış yok. Tam gidiyor. Sevgili arkadaşlar bunu ne dersiniz? Burada F net sıfırdır. F net kim? F net de şudur. Sürtünme kuvveti var bir tane. Şu yöne doğru. Demek ki bu F S sevgili arkadaşlar sürtünme kuvveti F S eşitmiş F'e. Tam aynıymış ki bu F bu F S kadarmış. Anca sürtünmeyi yeniyor. Ee, harekete fazladan bir kuvvet uygulayamıyor. Sadece sürtünme kuvvetini yenmiş. Güzel. Sevgili arkadaşlar gelin şimdi şuraya bakın. Demek ki ben buradan şunu çıkarttım. Buradaki F S F S'in F'e eşit olduğunu gördüm. F kadar. Sevgili arkadaşlar burada F net ne kadar olur? F net iki F'ten F'i çıkar F kadar olur. Değil mi? Çok da güzel olur. Bana ivmeyi soruyordu. F eşittir M çarpı iki değil mi burada? Çok güzel. F eşittir M, F eşittir M çarpı iki. İvmesi bu kadar. Sevgili arkadaşlar burada F net ne kadar? F S burada da var. Aynı sürtünme. F netim benim burada iki F kadar. iki F eşittir M çarpı A kadar olur değil mi? Bunu bulmaya çalışıyorum. Hadi bana bulun şeyi söyleyin. Bu A'yı. A ne kadar arkadaşlar? iki F bölü M kadar. Bak buradan F bölü M ne kadar? iki kadar değil mi? F bölü M, e, M'yi buraya atarsan F bölü M iki kadar. Hop bu arkadaş iki ise buradaki ivme de iki çarpı ikiden dört olur arkadaşlar. dört metre bölü saniye kare olur. Çok da güzel olur. sekize de C dedik. dokuzda devam ediyoruz. Sürtünmesiz ortamda X, Y, Z cisimlerine uygulanan kuvvetler şekilde verilmiştir. on, yirmi, yirmi. iki kilo, iki kilo, dört kilo. Hop burada gözüküyor. Buna göre diyor cisimlerin ivmelerinin büyüklüklük büyüklükleri arasındaki ilişki ne kadardır? Arkadaşlar gayet güzel. F eşittir M A ise ne diyeceğim? İvmeleri arıyorum. İvme eşittir F bölü M. Bunları yapacağım. Ee, önceki sorularda da yapmıştık. A X kuvvet bölü kuvvet bölü yani net kuvvet bölü e, kütle on bölü iki beş. A Y F net sürtünmesiz dediği için F net yirmi kadar. Kuvvet bölü kütle yirmi bölü iki on. Hop A Z'yi de yazalım. Kuvvet bölü kütle yirmi bölü dörtten bu da beş olur. yirmi bölü iki on. Neyi görüyorum arkadaşlar? A X eşittir A Z'yi görüyorum. Hop A Y'nin de bunlardan daha büyük olduğunu. Hatta A Y eşittir iki tane iki tane de yazabilirmişiz. Evet, bunu da nerede görüyoruz arkadaşlar? A Y en büyük C şıkkında görüyoruz. Evet, onuncu ve sonuncu soruyla testimizi nihayetlendiriyoruz. Sürtünmeli doğrusal yolda cisim artı yönde, eksi yön artı yön verilmiş. Artı yönde yirmi beş Newton'luk kuvvetin etkisiyle hareket etmektedir. Ne kadar güzel etsin. Hayırlı yolculuklar. Bir süre sonra kuvveti kaldırırsak cismin hareketiyle için löp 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 yargılarından hangileri doğrudur demiş sevgili arkadaşlar. Bakalım hangileri doğru olur. Bakın.
Nasıl bir sürtünmeli diyor. Sürtünmeli bir yüzeydeyim sevgili arkadaşlar. Hop, M kadar yirmi beş Newton'la çekiyorum. Kuvveti ben bir çektim buradan. Kuvvet yok artık arkadaşlar. Kuvvet gittiğinde bu arkadaş sadece ve sadece sürtünme kuvvetinin etkisi altında kalır. Bak hiç başka bir kuvvet yok. Hareket yönüm benim bu yön değil mi? Sağ yön. Sürtünmem de e, hareketi durdurmaya çalışıyor. Yavaşlar değil mi? Hızlanır demiş. Hiç alakan yok yani. Hiç hiç. Yani arttırsan ne ala? Yavaşlar ve durur. Evet, en sonunda da durur sevgili arkadaşlar. Sıfıra V eşittir sıfır olduğu anda, çünkü negatif bir ivmeyle devam edecek ve sıfır olduğunda durur. ikiyi kabul ettim. Sabit hızla devam eder. Sevgili arkadaşlar, sürtünmesiz bir yüzey olsaydı F net sıfır olurdu. O zaman dediği doğrudur. Sabit ve hızlı devam, sabit hızla devam ederdi. Oysa sürtünme olduğu için sabit hızla gidemez. Zaten üçünden biri doğru. Bütün hepsi birbiriyle çelişiyor. Sadece iki derim. Bunu da B şıkkında görüyorum. Sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.